Yaş.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyorum. Bugün bir map yapıyorum. Daha bu ilk videomuz olacak galiba. Yanımda kardeşimden Efe var. Ama şu an kendisi yanımda. Bir şeyler söyleyeceğim.
Niye pek şey yapıyor?
Parkur yapıyor. Bir şeyler çok şey oldu. Bir şeyler söylemek istiyor musun?
Oha!
Arkadaşlar bunu ilk defa görüyorum ama kapatınca işe yaramıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Daha bizim deneylerimiz olacak. Beğenirseniz severim. Abone olmayı unutmayın. İlk baştan söyleyeyim. Videomuzu izlemelisiniz. Daha başka videolar gelecek mi diyorsunuz? Evet, gelecek.
Ama sonra ben de olacağım.
Ve bunda arkadaşımız bir tane F, başka bir tane Efe var. Ona yolluyoruz. Taklacıları da unutmuyor.
Bunu ben yapıyorum.
Anam. Neyse. En azından düştük.
Ha, ben yapardım ama. Diamond demir falan var.
Evet ben zenginim, gördün mü?
Ben zengin.
Hemen buradan zıplayacağız sanırım.
Benim bölümüm değil mi?
Bu arada arkadaşlar bu 12.1 Bulton, eğer video izlemek istiyorsanız eğer Biraz kötü olabilirim.
Ne biçim video?
Bir dakika, ayar şöyleyken ben daha yapıyorum. Şöyle.
Ha, şu an yaslısın. Sen de yaslıyken savaştın, biliyor musun?
Vay canına. Tamam arkadaşlar, biraz sıkıntı, şuradan blok alıp da koyalım. Arkadaşlar şu an hiç bu şeyi oynamadım.
Hile.
Map'i.
Abi hile yapıyorsun.
Hile değil ki, herkes böyle yapıyor. Oradan geçemeyenler, 15 kere yapamayanlar böyleymiş. Ben kuralı okudum. Şunu kıralım.
Abi.
Hı.
Farkında mısın sen?
Neden?
Galiba sen farkında değilmişsin de.
Arkadaşlar bu oyunda eğilme falan var. Kendi F. Şu an ben bunu tabletten oynuyorum.
Tabletin yayıncısı Efe. Öyle tabletin hiç yayıncısı olur mu diyeceksiniz. <laughs> Kardeşim için olur. Anam yanlış şeyi açtım.
Abi şey aslında ne oluyor söyleyeyim mi? Hepsi azalıyor. Bence boşuna hepsini açma.
Hayır, o ilk yaptığımda olur. Ana.
<laughs> Gördün mü? <laughs> Gördün mü abi? Gördün mü?
Hı. İnşallah yapabilirim. Evet.
Abi bence burayı ben yapayım.
Anne, YouTube'a video attım.
Abi.
İstiyorsan bakabilirsin. Minecraft. Oyunun için.
Ha, bayağı bir kaçıyor ama ya.
Bu bayağı bir kas.
Babamın telefonuna da yüklesene.
Babamda da yükleniyordu.
Yükle.
Şey.
Buna şeyler yapıyorum be. Abi boşuna bekliyorum. Bir tane aç kapat ya. Boşuna.
Lan.
Boşuna.
Hadi bu sefer yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim.
Bence o zamları ben atayım.
Evet. Evet, olur sen yap. Ama yapabilir misin?
Belki.
Düşme sakın.
Düştüm.
Ben sana düşme demedim.
O zaman <laughs> ay sen düşme deyince ben düşüyorum.
Şu canavarlar full kapalı tamam.
Abi.
Hı.
Bence orada hile yapalım biz. Değil mi? Biraz
Hile bana göre değil.
ama orada niye peki hile yaptın?
Hile mi yapalım?
Ha? Yapamıyoruz ki, o camları geçemiyoruz ki.
Blok koyarız biz de. Her şeyin çaresi bizde bir bulunur.
Yeter mi?
Bir dakika. Biraz çok orada çok var. 9 tane yeter bize. Hatta 10 tane bize. Hatta 12 tane yeter. Sen tek sayı seviyor musun? Ben de çift seviyorum.
Ya ben tek sayı seviyorum.
O zaman 13 alalım.
Alo, ne zaman biter maç?
Sen fazladan ver.
Şöyle bir tane şöyle bir tane fazladan tek sayı olmasını istiyorsak biraz da.
Hı. Yani şey aradım ben de Sait abinin karısına. Bayram kutlayayım diye. Onlar da köyden geliyorlarmış da.
Bu arada herkese iyi bayramlar.
Sait abi de illa gelin falan dedi. Bir yarım saat sonra Konya'da oluruz falan dedi. Dedim sonra sorayım, geç olmaz der gidelim dedim.
Değil mi?
Hadi.
Gayet senin sevdiğin gibi tek sayı.
Ne bileyim valla bize gelin diyor Sait abi de. Ha. Şimdi arayıp da bize gelin desem olmaz, ayıp olur yani. Ha. Tamam. Siz neredesiniz falan dedim.
Ya bir kapattığım hepsi kapanır değil.
Ne işte köyden geliyoruz dediler de.
Bir kapatsana.
Sait abi dedim illa bize de gelin
<laughs>
Ama bak şöyle iki tane açıp da şöyle kapatınca bak ikiye zıplıyor.
falan dedi. Dedim tamam. Ben söyleyeyim bakayım dedim. Tamam hadi görüşürüz.
Bak ikiye zıplıyor. Hatta birle zıplıyormuşuz kimi. Ne şakalanıyor.
Hile yaparak.
Hoppa.
Hile.
Orada hile. Arkadaşlar bunun hile olduğunu düşünmeyin çünkü hile değil. Sadece blok koyma. Şuraya gidelim.
Bazı parkurlarda çabuk kırabiliyorsun.
Ne ben her zaman İnşallah bu kadar yeter değil mi?
Yetmez.
Yetecek. Yetmedi. Hepsinde iki tane gidiyor. Bunda üç tane. Bunda bir tane. Bunda bir tane. Taklaya geldi.
Yavaş ver ya.
Arkadaşlar taklacıları da izleyebilirsin. Çok güzel. Bunu kim bilir kaç kişi izler lan.
15 bin falan.
15 mi? Burak oyununda daha çok izliyor.
Bak, hopla kapat.
Baksana ikincisini kapattım değil mi?
Hop. Hopla kapat.
Ha.
Abi ben hopla deyince tamam mı?
Şunu da açalım.
Hopla kapat.
Bizim fazladan daha bir şey yapmalıyız. Arkadaşlar bir server oynayacağız.
Tek sayı.
Merak etmeyin. Daha hep parkur diye bir şey yok. Başka seriler de oynayacağız. Mesela şöyle bir seri var. Böyle ölünce tekrar yaşıyor. Yani böyle canın gitmiyor.
Öyle modlar yapabilirsiniz. Ve video çekmeyi çok istiyorsanız ama aşırı istiyorsanız ve kalbiniz kırılıyorsa, dünyada çok istiyorsanız, dünyada çok çok istiyorsanız Mobizen uygulamasını yükleyebilirsiniz. Ama bayağı abarttım değil mi?
Abi sen deli misin? Aha.
Şöyle.
Abi sen bayağı abarttın.
Dur dur. Emin olamıyorum ki duracak mı diye. Hoppa. İnsan tamamdır. Tamamdır. Bu arada YouTube kanalından bize ulaşabilirsiniz.
Müzik görünmüş abla yüzünden değil mi?
Tamam, şimdi biz buraya nasıl geçeceğiz? Çok büyük olduğumuz için tabloyu geçemeyiz. O yüzden hile yapmadan geçmeliyiz.
Ama sanki geldi.
Zaten hile.
Abi orada şey yapacaktın. Orada abi orada koyabilirdin.
Efe tuzağa geldik.
Orada koyabilirdin. Niye orada hopladın abi?
Arkadaşlar video ayrıca yapabiliriz. Şuraya geçelim biz. Dur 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 adam.
Benim adam kendisi ilerleyebiliyor.
Tablet. Biz en iyisi şuradan geçelim. Şu merdivenlerden geçelim ya. Sen böyle geçmeyi biliyor musun? Efe.
Ha.
Hoppala. Hayır.
Orada altın mı vardı?
Evet, her şeyimiz de gitti. Neyse olduğumuz yere gidelim ya. Böyle şey mi var değil mi Efe?
Hı hı.
Oradan geçmezsek nasıl geçeceğiz değil mi?
Aslında ben yaparım.
Şöyle geçelim. Başka çare yok ki değil mi?
Var.
Evet, bunu yap.
Diğer yandaki merdivene
En iyi ama en iyi
Bunu
atlarsın sen de.
arkadaşım.
yapsa.
Canını sıkma, sağ ol. Oh. Şu andan sonra böcük, garip kokulu topakları asla
Aa, Efe.
Öyle ilerlemeyeceksin o kadar bir
yemeyeceğiz.
Efe.
adım ileride olsa bile. Niye değiştirdin?
Yürü git be.
Niye değiştirdin?
Yiyecek mi?
Hı?
Efe ama video çekmek nasıl bir şey biliyor musun Efe?
Sana anlatayım.
Böyle hiç hile yapmadan çekiyorsun.
Basisi yemek.
Üstelik çok güzel kokuyor.
Margaret'i iyi biri yapmak.
Arkadaşlar biz video harici oyun oynayacağız.
Tamam, peki bu kim? Hatırlıyorum da büyük kıtlık zamanında.
Abone olmayı unutmayın. Çizgi film izleriz. Evet arkadaşlar, bugün burada videomuz sonuna geliyoruz. Ben yapamam video, başka videolarda yapabiliriz.